Öyle mi? Buyurun, sizi bekliyoruz efendim.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Uğruna harcadım, yıllardır haram olsun. Aşkın açamadı kapı, kanatlanıp uçamadı yer mi var? Kalbimi seve seve sana veririm, bir kere de benim için öpsün yar. Bir kere de benim için öpsün yar. Lay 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 lom. Lay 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 lom. Lay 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 la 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 la. La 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 la.
Noel denilen Noel Baba dediğimiz şahsiyet neticede eğer tam bizim dinimize göre düzgün bir şahsiyet olsaydı eve kapıdan girerdi. Pencereden ve bacadan girmezdi.
Ben askere gideceğim, ben askere gideceğim, ben de geleceğim, canım ben de geleceğim. Kız orada gideceğim, sen orada gideceğim, soğan soyarım, canım nöbet tutarım, soğan soyarım, canım nöbet tutarım. Ben askere gideceğim, ben askere gideceğim, ben de geleceğim, canım ben de geleceğim.
Yetti be amına koyayım, yetti be sikeceğim muskopesini be. 6 saatte muskopayı amına koyayım. Dikiz ne amına koyayım? Dok bozda amına koyayım amına koyayım. Puştu. Koca gün yatayım bana koyayım amına koyayım. Ne bu yetti be paketi canım amına koyayım ben. Ne bu amına koyayım 6 saatte muskope. Hayvan evladı mıyım ben? Anam babam iyilik mi benim? Tut bacım Mustafa amına koyayım. Sen var o şurada.
Yat hadi. Ha
Eksiltir ki de onu da amına koyayım amına koyayım. Ne o be?
Yeter artık.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca isteyeyim. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Madem ki karım olacaksın, son dileğim seninle bir kere yatmak. Evet, ben. Devam et, ben.
Siz çıldırmışsınız.
Evet, çıldırdım. Kadınsızlıktan, 31 çekmekten çıldırdım.
Beni. Ben bir serseriyim. Esrar ve duman kokarım. Ben şarkı türkü bilmem. Esrar sararım, kova yaparım. Sen bara diskoya gidersin, ben sokağa çıkarım. Ellerini verme güzelim, cigara diye tutarım. Sen yatakta yatarken ben sokakta kalırım. Sen saat 10'da, ben şafakta kalkarım. Sen parfüm, ben esrar kokarım. Randevu verme güzelim, ben o saatte harman olmuşum.
Yalan bıçakla, yara bıçakla, Yalan içeride, yalan içeride, yalan seni, ah yalan içeride, ah yalan içeride, ah yalan içeride, bahar gelmedi, dünya geldi.
Ölüm sebebi?
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Sesim de yok.
Twitter'da bana fakir diyen arkadaşlar varmış. Arkadaşlar ben fakir değilim. Siz de fakir birine benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cins kıyafetlerim var. Hani normal bir insana diyebilirsiniz. Hani tanımadığınız bir insan ama benim Face'te 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. 2000'i geçkin fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce üstümde gördünüz mü mesela? Hayır, görmediniz. Gayet de cix güzel kıyafetlerim. Ay saçlarımı da her gün şeyde kuaför.
Şunu söylemek istiyorum. Muhsin, sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım mı dedin?
Evet, dövdüğüm için pişmanım.
Peki, şimdi senden bir ricam var. Bana bir haber geldi.
Tamam.
En büyük korkum benim günaha girmektir, vebal almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuştuğun haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir seslen.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay. Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Pişmanım Tülay gel, yalvarıyorum. Gel. Pişmanım. Tülay gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum Tülay. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Uzaya astronot yollayacak.
Evet.
Türklerin uzaya astronot yollaması size neler hissettirir?
Türkler uzaya astro yollayacak. Vallahi iyi bir şey aslında astronot. Ama gel gelelim Türkiye'de çok sorunlar var. Deprem oluyor işte. Zelzele oluyor. Bir taraftan PKK var. Bir taraftan Hizbullah çıktı. Yani bunlar var sorun. Türkiye'de haberlerde devamlı izlediğimiz sorun bu. Ben şöyle söyleyeyim. Bayansı erkeğim. Lezbiyenim. Karımdan sonra. Şöhretim yani bayağı şöhretim. Bu da karımın resmi. Evlendim ayrıldım ben gerçekten. Haber kanallarına çıkmamın sebebi Mehmet Ali'de çıktım. Çarkıfelek'te çıktım. Çarkıfelek'te Star'da çıktım ben. Ünlü birisiyim. Köpek ısırdı beni. 12 tane iğne oldum. Susturucu silahla da vuruldum. Bu da karım. Soydular gittiler. Şimdi böyle istiklalle dolaşıp duruyorum. Keşke de gazeteci olsaydım diyorum yani. Televizyonlarda çıkmasaydım. Keşke de gazeteci olsaydım diyorum. Bayansı erkeğim, lezbiyenim yani. Yalan yok. Ben her kanalda bunu buyur abi.
Bunlar anlaşıldı. Benim soruma cevap var. Bu Türklerin uzaya astronot göndermesiyle ilgili ne dersiniz?
Astronot uzaya gitmediğim için yani bir tam yorum yapamıyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Evet. What is your name? Önce hello diyor. Hello'nun merhaba olduğunu söyledim. Hello merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Oğlum ya.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Bayanam anasını satarım. Aman her yeri tozuma katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar. Söyle yavrum beni kim tutar bayanam. Ben belalıyım ben bayanam. Gözlüğüm toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. <laughs> Ha.